Yeni gelen gümrük zamları ile birlikte motosiklet fiyatları ne olacak? Şimdi herkesin düşündüğü şey şu. Euro beş Plus'larda gümrük zammı ile birlikte fiyatlar çok yükselecek. Ama sadece Euro beş Plus'ları etkilemeyecek. Euro beşler de etkilenecek. Yani şu anki gördüğünüz iki bin yirmi dört motorları da otomatik olarak artıyor olacak. Bu ikinci eli de etkileyecek. Yani domino taşı etkisi yaratacak bu fiyat zamları. yüz bin T L'lik bir motor hayal edelim. Bir scooter hayal edelim. yüz bin T L'lik motorda otomatik olarak yeni gelen gümrük zamları ile birlikte yüz seksen bin T L'ye yükselecek. Bir de bunun üzerine plakası, ruhsatı, sigortası falan derken iki yüz bin T L'yi bulacak. Şu an için kesinleşmiş bir şey yok. Motosiklet sektöründe bazı modellerin kaybolacağını, yani bu yeni gelen gümrük zamları onaylanırsa gelmeyeceğini, model sayısının azaltılacağını ve motor stoğunun da azaltılacağını duydum. Bu duyumlarım arasında tabii ki de bu gümrük zamları kesinleştikten sonra bunlar da kesinleşecek. Artık bu kadar fazla motosiklet modeli görmeyeceğiz. Bazı gelen modeller gelmeyecek ve bazı motorların fiyatları da inanılmaz derecede yükselecek. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Umarım kendime güzel bir şekilde açıklayabilmişimdir.